Dünyanın hazırlaması en kolay ve yemesi en lezzetli tiramisu tariflerinden biri Alican'ımın sevgili annesine ait ve o tarife 3 dolu yemek kaşığı şekere aynı ölçüde un ve yarım litre süt eklenerek başlanıyor. Bir yumurtada sarısı ve beyazı iyice karışana dek çırpılıp ilave ediliyor, ardından bütün malzemeler kısık ateşte sürekli karıştırılarak pişiriliyor. Muhallebi baldan daha akışkan bir kıvam alıp kaynamaya başladığı anda 200 gram labne ekleniyor, iyice karıştırılıyor, ocaktan alınıyor ve soğumaya bırakılıyor. Tazeliğinden emin olunan hazır pastabanın tabanı kek standına alınıyor ve soğutulan 3 shot espressonun yarısı kekin her yerini güzelce ıslatıyor. Tarifin en güzel ve meditatif anı ise burada başlıyor ve harika kıvamlı muhallebinin yarısı kahveyle ıslatılmış kekle buluşuyor. Kekin üst kısmı biraz daha kabuklu, ikinci katı birinci katına göre biraz daha zorluyor. Bu yüzden kahve keki tamamen ıslatsın diye çatalla bastırmadan delikler açılıyor ve kekin her yerinin iyice ıslandığından emin olunuyor. Kalan muhallebi de kekle buluşturuluyor ve her yere yayılıyor. Bolca kakaonun elenerek üzerlerine serpiştirilmesiyle tarif tamamlanıyor ve bir gün dinlenmek üzere gün boyu hayali kurularak nihayet akşam ediliyor ve bu harika tatlı sevdiklerimizle bol keyifli sofralara eşlik ediyor.